Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir korku oyunuyla daha tekrardan sizlerle birlikteyim. Bu iki videomuzda arkadaşlar gizemli mor içecek The Grimace Shake'in yeni bir oyunu buldum arkadaşlar. Burada da oyunun ismi Grimace Birthday diyor. Valla Grimace'in doğum günüymüş. Gidiyoruz bakalım doğum gününde bu canavardan kaçabilecek miyiz? Birazcık arkadaşlar grafikleri kötü olabilir oyunun ama korku dolu bir oyun olduğuna eminim. Aha, Happy Birthday Grimace. Herkes dans ediyor. Herkes dans ediyor. Merhabalar abicim. The food is taken forever diyor. Oğlum içme onu, içme onu. Vallahi içme. Evet. Evet. Tamam. O adamla konuştuk. Adam arkadaşlar mor içeceği almış, içiyor bile. Olaylar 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 olaylar. Kapı açılmıyor değil mi? Tamam. Oo, güzel dans ediyorsun. Müziği kapatabilir miyiz? Vah ha. Come dance with me. Benimle dans et diyor. I bet you can't keep up diyor. Yok, istemiyorum. Müziği kapatabiliyor muyuz? Kapatamıyoruz. Aha bak bu da içiyor mor içeceği. Ablacım sen niye mor içeceği içiyorsun? Dancing really takes out the and body diyor. Yok yok, hayır. İstemiyoruz ya. Arkadaşlar içecek diyor, benim bir şeylere unutmama yardımcı oluyor gibi bir şey diyor. Ben yukarı... Aha! Canavar orada ya lan. Oğlum mor canavar burada. Lan. Merhabalar. Merhabalar. Ne yapıyorsun? He, seni gördüğüme mutlu oldum diyor. Senin için bir özel sürprizim var diyor. Neymiş? Ama hala hazır değil diyor arkadaşlar. Go mingle with the guest diyor. Arkadaşlar öncelik diyor bir şeyleri çöz diyor. Oğlum bir şey diyeceğim. Benim için güzel bir şey varmış. Bir saniye. Öncelikle bütün herkesle konuşmam gerekiyor galiba. Merhabalar. Vah, You say something, bir şey mi söyleyecektin diyor. Boş ver dedik. Boş ver. Tamam, bir şey istemiyorum senden. Buradaki gizemi çözmemiz lazım. Merhaba abicim. Hey bro. He, ne var? Aa, bu içeceğe dikkat et diyor. Vallahi içeceğe dikkat edeceğim. Ablacım sen ne diyorsun bu içecek hakkında, neler ne? Bilgin ne yani? Aha, bu kapı açılıyor mu? Oğlum bu kapı mapı açılmıyor ki. Adam dans ediyor. Bu kadınla konuşmuş muydum ben? Ablacım ben seninle konuştum mu? Evet, ben seninle konuştum. Şimdi bir saniye, herkesle konuştuğumuza göre buradaki görevleri yap diyor. Buradaki görevleri herhangi bir şekilde ne yapacağımızı bilmiyoruz. Bir daha çıkalım bakalım. Bir daha çıkalım. Merhaba, içeceğim hazır mı? He? Aha. Tamam. Aa, içecek hazırmış arkadaşlar. Bu içecek benim için hazırlanmış sürpriz. İçtikten sonra bana diyor ne hissettiğini söyle dedi. İçelim bakalım. İçelim. Oh, kendime geliyorum şu anda. Vallahi mükemmel. Vallahi mükemmel. Aha, bana bir şeyler. Aha gittik arkadaşlar. Doğum günümde Allah'ım. Aha. Ormana geldim.
Find the victims. Arkadaşlar kurbanları bul diyor. Bir saniye, kurbanları bulacağız ama. Oğlum beni ormana götürdüler ya. Ormana geldik. Vallahi ormana geldik arkadaşlar. Kaç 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 kaç. Koş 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 koş. Victims'lar nerede victims'lar? Etrafa iyi bir şekilde bakmak istiyorum ama ok bana şu anda nereye gideceğimi gösteriyor. İyi ki gösteriyor, yoksa ben burada kaybolurdum. Oğlum bana bir şeyler oldu. Ağzımı burnumu kırdın ama sonsuz bir yola gidiyormuş gibi hissettim şu anda kendimi. Victims'lar, burada biri var galiba. Aha! Vallahi biri gitmiş. Abim! Abim! Adam arkadaşlar mefta. Mor içecek onun işini bitirmiş. Başka victims'a gidiyoruz şu anda. Başka yani victims demek arkadaşlar kurban demek. Başka kurbana gidiyoruz. Lan! Ne yaptınız oğlum? Allah, koş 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 koş. Koş oğlum koş oğlum, bunu halledebiliriz. O grimace shake. Allah, yolu kapalı, yol kapalı, tamam. Tamam şimdi iyiyim. Allah geliyor, bir şey geliyor. Aa! Lan oğlum. Nasıl geliyordu koşa koşa, gördünüz mü? Kayboldu bir anda ama. Bir saniye. Nereye gideceğiz oğlum? Çıkmaz bir ormandayım şu anda ya. Vallahi çıkmaz bir ormandayım abim. Canım abim. Aha bir victim daha buldum arkadaşlar. Lan iki oldu. Oradaki... Aha şimdi geri dön diyor bana. Şimdi kaç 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 kaç. Oğlum var ya, aklın varsa hiç durma, hiç durma. Haydi. Aha geliyor. Ay ay. Lan. Aha ona bakınca gidiyor galiba. Ona bakınca gidiyor galiba. Ağzı, burnu falan böyle parlıyordu arkadaşlar. Işık varmış gibi. İki tane victims bulduk. Kaç kişi vardı orada hatırlamıyorum. Bir tane dans eden vardı. Bir tane duran vardı. 3 4 kişi falan vardı galiba. Yok 5 de olabilir. 4-5 kişi vardı. Biz daha iki tane kurban bulduk. Ben de bir kurbanım. Ben de bir kurbanım aslında. Oğlum bayağı uzakmış lan. Höt lan. Git lan. Git lan. İstemiyorum seni. Manyak. Manyak ya. Bak beni kovalıyor arkadaşlar. Ona bakınca duruyor. Şöyle ilerleyelim. Aha. Üçüncü victims'ı da buldum. Üçüncü kurban da tamam. Üçüncüsünün de işi bitmiş. Gidiyoruz. Son iki tane falan kurban kaldı galiba. Bakayım. Aman aman. Aha geliyor geliyor. Şşt lan. Yürü git lan. Yürü git. Ormanda yalnız başıma bıraktı beni ya. Vallahi ormanda yalnız başıma kaldım. Kaç oğlum. Kaç oğlum. Haydi şu kurbanları bulalım. Kurbanları bulalım.
Gidiyoruz. Arkadaşlar beni nereye getirdi bu canavar ya? Vallahi nereye? Aha geliyor. Lan. Lan. Çıkın lan. Arkadaşlar fener tutunca gelemiyor. Fener tutunca gelemiyor anladığım kadarıyla. Aha. Bunun da işi bitmiş. Vallahi onun da işi bitmiş. O ne lan, bir şey mi vardı orada? Yok, orada bir şey yok. Koş koş koş. Son bir tane kurban kalması lazım. Sonuncusunun olduğu yere gidiyorum. Gerçekten ormanın bütün her yerine götürmüş ve hepsinin işini bitirmiş ya. Vallahi hepsinin işini bitirmiş. Nereden geliyorsun? Nereden geliyorsun? Aman aman aman. Aman aman aman. Aman aman. Çok korktum. Vallahi çok korktum. Aha bulduk mu? 5. Lan kaç tane kaldı? Aa, sadece doğum günündekileri mi getirmedi acaba? Bunun daha fazla kurbanı varmış. Arkadaşlar anladığım kadarıyla. Aha 6 oldu. Bu musun? 6. Daha kaç tane daha bulacağız? Find the exit diyor. Tamam, 6 tanelermiş. Gidiyorum. Haydi. Çıkışa oğlum. Çıkışa oğlum. Bas gaza, bas gaza, bas gaza. Aşkım bas gaza. Kaçalım bu. Aman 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 aman. Aman aman aman. Aman aman aman. Sakin olun. Sakin olun. Tek tek. Şşt lan. Git lan. Git lan. Aa! Allah kahretmesin, yakaladı beni ya. Oğlum çok korktum ya. Ah, yakaladı beni arkadaşlar. Vallahi yakaladı beni. Manyak mıdır nedir ya? Ben bir saniye şu eve bir göz atmak istiyorum arkadaşlar. Kaçamadık, olmadı. Sonlara doğru 3-4 kere canavarın aynısından geliyor. Aha. Ormandayız şu anda. Vallahi ormandayız şu anda. Find the victims diyor. Victims'ları bulmak istemiyorum hocam. Vallahi victims'ları bulmak istemiyorum. Şöyle bir etrafa bir bakalım arkadaşlar. Bizi nereye getirmiş? Ama buradan yukarıya çıkabiliyor. No escape diyor. Kaçış yok diyor ya. Ben kaçmak istiyorum ya. Ben aha kaçırttırmıyor da arkadaşlar. Neyse, bu videomuzun burada sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Kurbanları bulduk ama kaçış yapamadık arkadaşlar. Bu oyunda canavardan kaçmamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Ekranda çıkan diğer tıklayı unutmayın. Onlar da güzel videolar. Vallahi güzel videolar. Görüşürüz.